Uluslararası anlamda biraz e, rüzgar arkamızdan esmeye başladı. Bunun birkaç tane sebebi var. Bunlardan bir tanesi Trump'ın e, hem Orta Doğu'daki hem Ukrayna-Rusya savaşını bitirmeye yönelik bence şimdiden hareketleri ve uluslararası anlamda da bunun Türkiye'ye bir miktar yaraması meselesi var. Bir de dün Çin'in bir pakete ilişkin açıklamalar oldu. Ciddi manada bir genişleyici politikayı beraberinde getiriyor. Uzun zamandır böyle bir şey yoktu Çin'de. İç tüketimi arttırmak amaçlı. Çok büyük bir ülke olduğu için, içeride kapasite fazlası olduğu için mallarını dışarı satmaya çalışıyor. Bizim de ona rakip olan şirketlerimiz var. Genel olarak dünya fiyatları aşağı doğru geldiği için bizim şirketlerimiz de mallarını, bunun en büyük örneği mesela demir çeliktir, mallarını satmakta zorlanıyorlar. Çin altı ay sonra altın rezervlerini arttırmaya ilişkin bir aksiyon aldığı için hem bu genişleme paketi hem de Çin'in rezerv artışı mesela altına da yaradı. Bu hafta E C B'nin faiz kararı Perşembe günü, Çarşamba'da Amerika'dan TÜFE rakamlarını alacağız. Uluslararası piyasaları en fazla ilgilendiren iki tane ana mesele.